Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün P U B G'da ben oyun bulamamıştım, size sormuştum tabii ki. P U B G'da haber bana tabii ki şey dedi. E, ne oluyor lan, bir saniye. Şunlar kapalı olsun. Neyse, yarın yine de oluşturayım takım. Belki yanıma bir gelir zaten. Arkadaşlar bu arada e, bana P U B G'da haber oyun önerisi istiyordum ben zaten. Bana P U B G'da haber diye bir takipçim zaten. Adam o da. Takip ediyorum. Rastgele randomlarla oynayacağız bugün. İnşallah bok bok adamlar çıkmaz. Bakalım rastgele randomlarla Lili'mi bin kupa yapabilir miyim? İnşallah yaparım. Yani rastgele randomlar var. Ya da kulübe diyeceğim. Ben diyen bir kişiyi yanıma alacağım. Neyse. Yanıma alacağım. Videodayım yazayım. Çünkü anlasınlar. Video. Ben diyen bir kişiyi yanıma alacağım. Videodayım dedim. Şu an hala bir şey gelmiyor. Ne videosu? Brawl Stars videosu. Ananı. Video işte. Tabii. Kaç abone var? otuz. otuz. otuz aboneye özel arkadaşlar bu. Aboneye özel yazalım. otuz aboneye özel. Normal otuz mu? Lan. O. Evet, benim otuz dört. Aa. Arkadaşlar bu arada kanal ismini söylese benim bile bin k ona.
I've got two words for you. Brush your teeth!
Tamam, sen çok konuşma. T M M. Hadi. Ben yazan bir ben yazan ye. Gel video çeken beraber. Kanka konusu yaz. Neredesin kanka, gel. Lan. Anas. <laughs> Neyse. Ama kanka başka karakter seçiyorsun ya abi. Ben beb ama doğrusu benim ben yazmış.
Açamam. Aç. Açamam. Vide oğlum. Lan ana. Açamam, video bu oğlum. Yazalım. Sen bir hadi bir şey tur atın be. Hadi. Hadi be. Hadi başlamam lazım bak var ya.
Let's go.
Hadi hazır. Ya da bir tane rastgele random demiştim. Bu rastgele random olsun ya. Ya böyle başlayalım. Kanka rastgele randomla oynamam lazım. Başlayalım. İnşallah düzgün bir adam gelir. Evet, direkt yanımıza hala deyip T B T ya da halalat deseydin kanka. Hadi başlıyoruz. Eyvallah kanka. Abone oldum. Eyvallah kanka. Eyvallah. Şöyle bir. Yani arkadaşlar. Oh şöyle. Oho bizim bekle bize geliyorlar. Bekle beni be oğlum. Oğlum bizim şöyle ağzına sıçtı. Bir saniye oğlum ya. Biz orada Hank var ya işte, Hank güçlü. Bekle. Kanka yardım etmek istiyorum. Ne ninja? Lan git. Amına koydum. Ya siktir git amına koydum. Evet. Hepimiz öldük. Rastgele randomları bok gibi oynuyoruz. Ananı bir sinir basıyorum aga ben. Basmayacağım. Rastgele random kapat gitsin ana. Rastgele randomlar. Or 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 bu çocukları çıkıyor. Yani böyleler. Arkadaşlar. Şu an yanımda da rastgele random yok. Ama rastgele randomlarla oynamam için bu videoya on yedi abone abone değil. Bu videoya on yedi like yeter. Rastgele randomlarla oynamam için. Çünkü rastgele randomlar o kadar kötü ki. Zaten kaybedince bir doksan kupa kaybediliyor. Ama kasması kolay gibi. Hayvan gibi. Brawl Stars'ta pro olanlar oyuncular çıkıyor. dokuz bin yani ne bileyim yetmiş beş K kupalılar çıkıyor aslında Brawl Stars, gerçek Brawl Stars'ta. O yüzden bak bayağı kolay zannetmeyin.
Of. Uf. Shelly ne yaptı dostum? Bu ulti koydu var ya. Frank'in anasını evet, yatırdı. Burada geçelim. Burada bir rastgele anan amca amca bir saniye lan. Şimdi amcam tam buraya gelecek. Hayır. Sessiz ol. Hayır. Çok hayvancılıksızları var. Buna emin olacağız. Gel gidelim. Oğlum o aynı yerde zaten ama. Bekle, bekle, bekle. Dur. Aman koyayım. Bekle beni. dokuz, sekiz, yedi, altı, bekle. beş, bekle. dört, bekle, üç. Gerizekalı. Bekle. Oy! Aga biz öldürdük. <laughs> Çok o bu arada geliyor. Lan Google çok iyi. Çok iyi. Ben gidiyorum, çok sıkıldım. Arkadaşlar kulübümüze gelin yani. Bir gelin buraya, çok iyi. Bak koş kademeli üye hediye, ben başkan yardımcısıyım. Yani bir, bir üyelik de benden hediye. Oluyor başkan yardımcısı. Bir bok anlamadım. Bir bokla anlamadım. <laughs> Başla kanka sen. Sonra tüm bokları anlayacak. Başla artık amına. Arkadaşlar bu arada sekiz dakika oldu bu random yüzün amına koy. Lan. Neyse.
Let's do this.
Şöyle hazır versen hadi. Lan ver. Etkinliğin süresi don ana. Ananı bekle bekle. Ah hazır ver. Etkinliğin süresi dolmuş ya. Etkinlik çok onu satayım. En sevmediğim etkinlik. Al, sıçtık. Kol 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 kol. Enenenene baba. Açayım. Oo, bir iki. Aa! Şöyle yaptım ya. Gördün mü? Gelen hadi. Ay, alın.
Abi ana. Şu bronz gerçek gerçekleşsin. Hemen kendi bari. Furkan. Oç oya ananı amına koydum. Os oya. Ananı sikeyim. Piç. Lan çık artık.
Ride the wave of victory, Prohemians!
Nasıl bir küfür edeyim, ne istersin? Nasıl bir ölüm istersiniz lütfen gelin buraya. Gel lan oşpo. Lan ya da gel. Gelme. Ananı sikeyim. Lan bir saniye. O puç orospusu bilse görse var ya. Kaç kaç. <laughs> Emme ananı tek attı. Bir de gülüyor orospu çocuğu. Evet. Orospu random değilsin sen. Ben bin K'ya kasıyorum. Hayatımda olamazsın kanka. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bay bay diyorum. Bay bay. Zaten bay bay iki kere dedim bay.